Evet abi işte bak şu anda çekiyorum.
Bir dakika abicim, bir dakika.
Bak küfür bak, bir dakika, küfür yok. Tamam mı? Ha delikanlı gibi küfür yok.
Hayır, küfür yok, kesinlikle yok.
Bak şimdi bir dakika olayı bir açıklayalım.
Bugün ayın 13'ü değil mi?
Bugün Mayıs'ın 13'ü Anneler Günü. Biz de Anneler Günü denize gireceğiz. Deniz suyu işte bak şekilde gözüktüğü gibi bak deniz suyu buz gibi.
Suyun sıcaklığı -10 derece.
Ha işte onu da gördük. Aa bu kıllı yaratık Edis. Bak yakından göstereyim şöyle, dur kılları çeken birader. Ha işte kıl. Bunlar bizim Emre ile İlke.
Ağır abi.
Bak onlar orada Medine dilencisi gibi oturmuş.
Hadi lan yüzün yere şurayı geç bu yana. Abi millet çatır çatır yüzüyor baksana bunu.
Abi.
Şimdi bir dakika abi, giriyoruz mu? Ben de soyunuyorum abi.
Giriyoruz abi. Al kamerayı.
Emre. Abicim devam et. Durdurmak için ortadaki tuşa basacaksın gene.
Engin. Bak iki adım sonra boyuna.
Abi.
Felç geçirecekler.
Hadi oğlum.
Emre kaydı durdur, girmiyoruz.
Bir dakika dur. Sen çekilin biraz.
Bir dakika dur olur mu? Çekiyorum ben. <laughs>
Yakınlaştır istiyorsan gel.
Çok yakınlaştı birader. Götünüzü çekiyorum sadece.
Atladım mı daha güzel abi. En azından.
Bir. Engin gitti. <laughs> Engin gitti lan. Lan Engin gitti lan.
La gitti la la la.
Engin gitti. Aha Engin.
Buz buz ya geri geliyor.
Abi ayağını vurma. En delikanlısı Engin çıktı.
O da yamuldu.
Soğuk mu lan Engin?
<laughs> Ben dedim it gibi titriyor oğlum adamlar. Dedim kafayı yaran mı?
Evet Engin atmaca gibi saldırıyor.
Bu Beşiktaş için.
Vay be. Beşiktaş'la Trabzon kafa kafaya çarpıştı.
Kalp atışlarım yavaşlıyor.
Adamda ne ses var amına belediye hoparlörü gibi pezevenk.
Aptal ya. <laughs> İşte okyanusun ortasında kalmış bir Laz, <laughs> bir kelaynak ve bir de küçük.
Temel.
Olan gelmesin.
Temel uşağım.
Kamerası çıkacak.
Çıkmayın. Neyse kaydı dur.